Herkese merhabalar. İninal ve Papara üzerinden para gönderemediğimiz için Binance Global'e para göndermenin başka yollarını araştırıyoruz. Binance Global'e para göndermenin birkaç tane yolundan bir tanesi de Binance TR kullanmak. Binance Global'e direkt olarak banka hesabımızdan para gönderemediğimiz için Binance TR uygulamasını yükleyerek para gönderebilirsiniz. Bu arada Binance Global için de Binance TR için de daha indirimli coinler almak için referans numaramı videonun altına bırakıyorum. Referans numaramı da giriş yaparken, kayıt olurken kullanabilirsiniz. Play Store'dan Binance TR uygulamasını indiriyoruz ve açıyoruz. Binance TR uygulamasını indirdikten sonra aşağıda gördüğümüz 3 tane bölüm var. Ana sayfa, piyasalar ve cüzdan bölümü. Cüzdan bölümüne tıklıyoruz. Cüzdan bölümünde para yükleme yapmak istediğimiz için yatırmaya tıklıyoruz. Yatırmada yukarıda kripto para ve Türk lirasını görüyorsunuz. TR'yi seçiyorsunuz. TR'de şu an bayram olduğu için EFT'ler yapılamıyor ama EFT de yapabilirsiniz normalde. Bunda dikkat etmeniz gereken en önemli kural kendi adınıza bir banka hesabının olması lazım. Şimdi Binance TR üzerinde de TC kimlik numaramızla giriş yaptığımız için kendi adımıza olan banka hesabından gönderdiğimiz para direkt olarak Binance TR hesabımıza geçebiliyor. Bankayı seçiyoruz. IBAN linkini tıklıyoruz. Pardon, IBAN'ı kopyalıyoruz. Daha sonra bankamıza giriyoruz ve bankamızdan EFT havale işlemleri yapıyoruz. Ben videoya başlamadan önce bankadan EFT işlemini yaklaşık, pardon, havale işlemini yaklaşık 5 dakika önce Vakıfbank'tan yaptım ve 5 dakika içerisinde geçti. Havale yaparsanız daha hızlı geçer, işlemlerinizi daha kolay yaparsınız. Biz burada IBAN'ı kopyalıyoruz. Evet, IBAN'ı kopyaladıktan sonra 5 dakika içerisinde büyük ihtimalle cüzdanınıza geçmiş oluyor para. Şimdi cüzdanımıza geçen parayı Binance Global'e göndermemiz gerekiyor. Onun için öncelikle bu parayı Türk lirası olarak gönderemediğimiz için USDT olarak yollayacağız. USDT olarak yollamak için piyasalara giriyoruz. Piyasalarda TRY'yi seçmemiz lazım. TRY ile ilk başta TRY ile işlem yapacağımız için TRY'yi seçiyoruz. TRY'yi seçtikten sonra aşağıda USDT'yi buluyoruz. USDT'yi al diyoruz. Buradan toplam ne kadar TRY'miz varsa, benim 102 liram var. 102 liramı USDT'ye dönüştürüyorum. Burada önemli olan kurallardan bir tanesi 10 liranın altında, pardon 10 doların altında işlem yapamıyorsunuz. Evet, paramı USDT'ye dönüştürdüm.
Şimdi USDT cinsinden bunu Binance Global'e atmam gerekiyor. Binance Global'e geliyorum. Yine cüzdana tıklıyoruz. Cüzdanda para göndereceğiz ve kripto olarak göndereceğiz. Çünkü USDT olarak yolluyoruz. O yüzden kripto USDT'yi seçiyoruz. Gördüğünüz aşağıda bir link var ama biz TRC20 yöntemiyle göndereceğiz. TRC20'yi seçip aşağıda gördüğümüz adresi kopyalıyoruz. Kopyaladığımız adresi şimdi Binance TR'de yapıştırmamız gerekiyor. Kopyaladığımız adresi Binance TR'ye geliyoruz. Şimdi Binance Global'e yatırma işlemi yaptık. Binance TR'den ne yapacağız? Çekme işlemi yapacağız. O yüzden çekmeye basmamız gerekiyor. Şimdi burada kripto olarak yollayacağız. USDT'yi seçmemiz gerekiyor. Evet. USDT'yi seçiyoruz. Yine TRC20'yi seçmemiz lazım. Aynı hat üzerinden gitmeleri gerekiyor. TRC20'yi seçiyoruz. Miktar olarak ben bütün USDT'mi yollayacağım. Evet. Miktar olarak da 12 USDT yollayacağım. Binance Global'de kopyaladığım adresi Binance TR'de yerine yapıştırmam gerekiyor. Bana aşağıda komisyon ve alacağın diye gösteriyor. Fakat Binance TR ile Binance Global arasında komisyon kesmiyor. Bana şurada 1 dolar şeklinde gösterecek ama o 1 doları kesmeyecek benden. Evet, daha sonra Binance Global'e geliyorum. Evet. Benim burada benden SMS ve e-posta istiyor. E-postamı alırken bu arada bu ekranı size göstermiyor. Ekran kaydederken bu ekranı karartıyor. Evet. Şimdi işlemleri yaptım. SMS'i yapıştırdım. Gördüğünüz üzere toplam 15.7 USDT var. 27.7 USDT olması gerekiyor. 27.7 USDT olacak. Şimdi birazcık beklemeniz gerekiyor burada. Bir 5 dakika falan bekleyebilirsiniz ama Binance TR ile Binance Global arasında çok fazla bekletmiyor. Ben Papara ile işlem yaptığım zaman daha fazla beklediğimi hatırlıyorum. Gördüğünüz gibi 27.7 USDT oldu. Benden bir kesim yapmadı. Siz de benim referans numaramı kullanarak daha az komisyon ödeyerek işlemler yapabilirsiniz.